Ispanaklı fırın patates tarifi için malzemeler: iki adet patates, beş yüz gram ıspanak, iki adet kuru soğan, bir paket krema, iki diş sarımsak, bir virgül beş su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, bir yarım bir çeyrek çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, iki çay kaşığı tuz, birer çay kaşığı muskat tozu, karabiber, kırmızı toz biber, pul biber. Kabin yapışmasını önlemek için yarım yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un. Zeytinyağını yapışmaz bir tavada iyice ısıtın. Küp doğradığınız soğanları solana dek kavurun. İnce ince küçük parçalar halinde doğradığınız patatesleri ekleyin ve ara ara karıştırarak renk değiştirip hafif kızarana dek kavurun. Kıydığınız ıspanağı, rendelediğiniz sarımsağı, baharatları ve kremayı ekleyin ve karıştırın. Altını kısın, ağzını kapatın ve patatesler pişene kadar yine ara ara karıştırın. Tereyağını ekleyin, yağ eriyince karıştırıp altını söndürün. Ebatlarında fırın kabını tereyağı ile yağlayın. Harcın yapışmaması için kabı unlayın. Kabı sallayarak unun her yere yayılmasını sağlayın, fazlasını dökün. Hazırladığınız harcı kaba eşit şekilde yayın. Önce rendelediğiniz kaşar peynirini ardından pul biberi harcın üzerine serpin. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kaşarlar eriyip kızarıncaya dek pişirin. Dilimleyerek servis yapın. Afiyet olsun. Not: yapılıştan yapılışa fark gösterebileceğinden, eğer yemeğin sulu olduğunu düşünürseniz kaba dökmeden önce bir yemek kaşığı un ekleyip toparlanana kadar biraz daha pişirin. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.